Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Emirhan Kuri'nin hamburger yaptık. Zehirlendik videosunu izleyeceğiz Tuğra'yla.
Evet arkadaşlar. Kanka durdur bir. sıfır saniyede. Emirhan Kurioğlu'nu bazılarınız biliyordur böyle.
Dur.
Onun bir videosu var. Hamburger yaptım zehirlendik. <laughs> Elraenn böyle izliyor ya mister Beast'in bazılarının videolarını. Biz de onun gibi yapacağız işte. İzleyeceğiz videoyu, tepki göstereceğiz. Sizinle birlikte izleyeceğiz. Hadi başla kanka. Evet başladık. Emo baba.
Kanka şu formayı giysene ya.
Niye?
Kanka sen. Şuna gitsene.
Kanka az kıssana.
Kim lan? Çok acıktım ya.
Ne oluyor oğlum?
Kapıyı aç, kapıyı aç.
Yemekteyiz.
Kanka kanka yemek yaptım ya. Kanka acıktım ben.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Kanka acıktım ben. Kanka kanka. Tamam yedim.
Burnunuzu çekiyorum size. Evet, merhaba. Prospekten Overlord yani Can Yavuz arkadaşlar.
Kanka kız kız.
Evet, hepinize arkadaşlar. Bugün bugün çok değişik bir şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte hiç yapmadığım bir şey yapacağız.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Bugün yemek yapmaya çalışacağız. Ee, inşallah yine uçurmayız. Bugün sizlerle birlikte yemek yapacağız. Ee, ne yapacağız ben de bilmiyorum. Şimdi gidip şoka gideceğiz ve birkaç malzeme alacağız. Ondan sonra
Kanka kulaklıkla izle, bekle. Video. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
şoka gidiyoruz.
Bime oğlum bime.
Ne?
Bime gidiyoruz.
Film var burada.
Var. Niye olmasın bir?
Şok gördüm de o yüzden. Bim'den malzemeler alacağız. Ondan sonra bana çok güzel yemekler yapacağız.
Evet malzemeler almaya gidiyor Emo baba.
Birbirimizin önümüze mayonez dökeceğiz böyle. Ama mayonez de mi alsam ben mayonez olsaydı keşke.
<laughs>
Lan mal.
Kazıklanıyor bile bundan, market tarafından dolandırılıyorlar ama.
Şu an biz e, hamburger düşündük. Hamburgerden başka aklımıza hiçbir şey gelmedi.
Olabilir.
Oğlum nereye çekiyorsun orayı?
Ne çekiyor?
Yapacak bir şey yok. Gündem. Seksi e, yemekler. Pardon. Ne alacağız oğlum biz ya? Harbi ne alacağız? Şaka maka.
Bakacağız mı bakalım ne var ya? Yapabileceğimiz ne var artık?
Kafamızda şu an hiçbir şey yok. Gidip yemek, e, nimet, nimet alacağız. Yenilebilir malzeme. Bu arada burnuma bakın.
Trabzonlu burnu.
Evet, şimdi hıyar mıyar almaya gerek var mı acaba?
Ama ne yapacağımızı düşünelim mi? Ne yapacağız abi?
Biz e, aha <laughs> yaptık diye kakalayak millete.
Yani
Bundan alıyoruz. Lan bu değil, bu değil. Bu mu?
dur sepet alayım ben.
Bu muydu?
Ne yapmıyor? Tamam al şunu lan, ne bekliyorsun?
At at.
Hadi gidelim.
Oğlum nimet la.
Hadi hadi.
Yavaş la. Bunu alacağız.
<laughs> Bundan zehirleniyorlar kanka etten.
Güzel bir şey. Evet, farklı şeyler deneyeceğiz. Farklı ülkemize farklı tatlar girsin. Aga hiç sevmiyorum biliyor musun?
Harbi zehirleniyorlar bu arada.
Peynir, he, helvayı bana deme. Bana helva deme. Helvayı sevmiyorum. İğrenç. Burger. Şimdi ne alacağız başka?
Tamam bunu da alacağız. Ne kadar?
Sence şu an
seksen iki.
seksen lira girdi ha.
marketten çıktılar değil mi?
Ben yüz lira bekliyordum lan. İyi gene çıktık amına koyayım.
Evet. Burada değil mi?
Solunda gerizekalı.
Hı hı.
Oha on dokuz lira ne lan? Oğlum hem kameramanlık yapıyorum hem elime marul var. Ne an... Allah Allah be oğlum al şunu ya.
Evet. Marul aldık. Çok gereksizdi ama yapacak bir şey yok. Kıvırcık mı marul mu ne bu amına? Neyse işte kıvırcık diyelim. Et met, süt burger, ekmek.
Süt burger ne alakaysa artık.
Süt burger o çok farklı bir tat verecek.
Ölmüş lan.
Ananı
Oğlum can hayvana sıkmışlar lan.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın.
Hayvana sıkmışlar.
Hayvanı sıkmış orospu köy.
Oğlum can Değil lan bunlar.
Evet.
Şu an eve giriyorlar.
Aç.
Ben de.
Vay efendim hoş geldiniz. Sabahtan beri sizi gel.
Burada mı kanka?
Evet geldik. Şimdi ne almıştık abi?
Evet.
Bir adet marul ya da kıvırcık ne sikimse süt burger.
Şu an yemekleri tanıtıyor.
Bir adet piliç füme.
Evet. Salamı da tanıtıyor.
İnşallah sarar, yemeyiz yoksa. Bir de inşallah bozuk değildir. Tarihine de bakmadık. Ee, ne lan bu? Köfte. Dana köfteli.
<laughs> Ne lan bu köfte?
elli lira verdik. İçim hala acıyor.
<laughs> Öyle bir.
Bir de e, altılı, altılı
<laughs> Ekmek.
Evet.
ekmek.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet.
Evet.
İki tane yiyip bırakacağız büyük ihtimalle. Neyse.
Oğlum BİM'den aldığınız eşyaya güvenmeyin.
Evet. Öncelikle başlayalım. Tavamız nerede? Emre Bey tava nerede?
BİM A yüz bir Shop'tan et falan almayın sakın, ölürsünüz.
Allah Allah. Nerede bu amına kodumun tavası ya? Tava hiçbir yerde yok abi ya.
Flash T V.
Lan ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun burada? Tava arıyorum da.
Adam götünden tava çıkardı o.
Eyvallah.
<laughs>
Manyak mıdır nedir amına koyayım sala.
Özürlü hareketler yapıyor.
Üçüncü kişi olmadığı için yasladık. Bir skeç yaptık. Komikti bence. <laughs> Neyse tavamızı bulduk.
Ne kadar komik.
Bir tane deli verdi bana.
Hop hop hop.
Şimdi öncelikle e, etlerimizi, ay ne eti amına koyayım, köftemizi pişireceğiz. Evet şimdi e, köftelerimizi pişirmek için e, yağ lazım. Emre bana e, yağ. Tamam doğru tamam. Yapışmasın köftelerimiz. Hafif dökeceğiz. Tamam fazla bile e, yağın kaç para olduğunu haberiniz var mı? Biraz yayalım. Yağ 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 şöyle. Biraz şöyle. Peçetemiz yok o yüzden böyle bir şeye karar verdik. Tamam yeterli bence inşallah. Şimdi ocağımızı açacağız ama nasıl açılıyor amına koyayım ocağı?
Ocağı nasıl açacağını bilmiyor.
Burada da bir tane masamız var. Bunda bunun üstünde yapacağız. Evet köftelerimiz, oh acıktım ha. Tamam şöyle şöyle.
Şu an
Köftelere bak.
Tamamdır.
köfteyi havaya koydu değil mi sen de?
Bunlar dursun. Belki bir daha yaparız.
Ha?
Şimdi ocağımızı açalım.
Köfteler kanka disk gibi, demir gibi.
Nasıl açacağız hocam? Ah! Ananı sikeyim. Kaç dakika bekleyecek onu da bilmiyoruz. İnşallah yakmayız ya da çiğ yemeyiz. Onları sikeyim, çok güzel kesiyor. Dur biraz daha şöyle yapayım.
Erkekler yemek yaparken.
Ha.
<laughs>
Erkekler salçalı makarna yapmıştı.
Evet. Evet şöyle domateslerimiz de hazır. Ee, şimdi marulları marulları yıkayacağız.
Ben MasterChef'e gideyim.
Evet. Ananı köfte.
Hadi ben direkt MasterChef niye gideyim ki?
Çevir çevir. Oy, yiyen var mı? Yarrağımı yesin, şaka yaptım. Bak.
Ee,
Tövbe.
duydun mu?
elli liraya max köfte amına koyayım.
Bim'den alınmış. Bu kadar mı yapacağız yoksa
Tamam yeterli yeterli.
Köfteye bak oğlum.
biraz daha duracak efendim.
Köfte mutasyona uğramış.
Çünkü buz da amına koyayım.
Tamam hadi. Şimdi ekmeğini kes hocam, ekmeğini kes.
Ee, şimdi biraz ekmek, evet. Ekmeğimizi keseceğiz. Ee, bana havlu lazım şu an. Fazla atma. Hayır ya.
Gördün mü?
Köfteyi düşürüyordu.
Adam adam yapıyor.
<laughs> Yine yere gidiyor tamam. Tamam hadi koş.
Evet, bunu kim yemek istiyor? Bu küçük oldu, bu kadar küçük değil lan.
Sen Emirhan Kurioğlu videosunu aldığımız için bizi kızıyor, evimize
Hadi artık yap da yerim amına koyayım ya.
Yarrağımı yedirteceğim sana şimdi.
gelip bizi...
Evet, böyle oldu ekmeğimiz. Ee, böldük ikiye zaten. Önce domatesimizi koyuyoruz böyle. Nacizane. Şimdi e, ondan sonra cımana marul.
Oraya göster, oraya göster.
Ha?
Oraya göster.
E, marul koyuyoruz ondan sonra. Böyle güzelimden marul. Şu an bunu yiyen yaşadı. Ha? Şöyle e, köftelerimiz var.
Adam marulun ta hepsini yiyor.
Köftelerimizden bir tanesini koyuyoruz. E, bu fırladı, o yüzden onu Emre'ye getireceğim. <laughs> Şimdi şöyle şöyle koyalım. Güzel.
Köfteye bakalım. Küçücük kaldı.
Oğlum marulu ben erotik mi koydum yoksa? <laughs> Ya, yamuk koydum, evet. Evet, şu an e, tadıyoruz. İnşallah güzel olmuştur. Ya, yamuk koydum, evet. Evet, şu an e, marulu ben erotik mi koydum yoksa?
Evet.
<laughs> Ya, yamuk koydum. Evet, şu an e, tadıyoruz.
Kanka durdur be. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sorun oldu da onu hallettim. <laughs> Tadıyor şu an.
İnşallah güzel olmuştur. Evet, ilk yemek videomuz. Kendim yaptım. iki, üçü, dördü istiyorsanız like abone oluyorsunuz kardeşim. Evet, Instagram koyacağım alta. E, kameraman kardeşim Emre e,
Bitti kanka video.
Evet.
e, fukarası.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup
Like atmayı unutmayın. Eğer böyle tepki videolarının gelmesini istiyorsanız daha çok yorum ve daha çok beğeni yapmanızı e, istiyoruz.
evet, Salih'i duydunuz. Bay bay.